İlk önce o bizi vurur.
Onlar da kanka şey olur genelde biliyor musun sen? Dik şey oluyor. Dik hilesi.
Ha.
Nasıl yani?
Olabiliyor.
Ya o geçen TikTok'ta gördüm ya.
Oo. Pompalı atıyor.
<laughs> İntikamını alıyor.
Al sana D P. Burada D P var bak.
I got supplies.
Bende iki tane pompalı var ya.
Gel D P'yi alsana, burada D P var burada işaretledim.
İpi almadım mı orada işaretledim.
Gel.
Yani yine elli metre vardır ama.
Ya. Enteresan bir, bir şey oldu orada da anlamadım. Neyse.
Bak orada buggy var Hakan.
Baksana. Bence de. Bence de biri var Ahmet abi.
Dur bakayım bir dakika.
Var var.
Ben yetişemem arkadaşlar.
Bak şu buggy.
Hakkınızı helal edin.
Enemies ahead.
Kanka niye atladın suya ya?
Ay onun senin canın niye o kadar gitti?
Ahmet abi ben sana bir şey diyeyim mi? Burada adam var ha.
Ya boğuldum boğuldum suda boğuldum.
Gel bekle. Arabadan aşağı insene Hakan.
Hakan da çarptı bir de bana. Buggy ile çarptı.
Ben ben girdim bir alana.
Oğlum ne alakası var? Ben sana enerji vereyim geçsin <laughs> bagin şeyi ya.
Neyi? Nerede vereceksin enerji?
Konu bu değil ki ya.
Kim attı la?
Ondan dolayı mı öldün kanka sen şu an?
Ben öldüm.
Sen...
Yani canım gitti. Canım full ya. Buggy ile çarptım benim canım gitti.
Oğlum ondan ne alakası var? İki, beş tane enerji vereydim sana diyeydin kurban olayım.
Ya alan geldi da suya atladım. Oğlum ondan değil ya. Enerjiden değil. Canım full idi. Aşağı indi. Toparlaması zaman aldı. Bir de suda boğuldum üstüne işte.
Bak biz neredeyiz ha? Şu an neredeyiz? Bir bak kanka.
Enemies ahead.
Görüyorum. Siz takılın, ben bir çay alayım gelin ya.
Enemies ahead.
Ben
<laughs>
canım sıkıldı.
Hakan adam buraya geliyor ha. Köprünün altına geldi adam arabayla.
Abi orayı tutuyorlar tutuyorlar. Yüksek ihtimalle tutuyorlar. Kitin kaç tane var Ahmet abi?
Üç tane var.
Dört de bende var.
Tamam yeter.
Vuruyor abi. Şu an vuruyor.
Tamam ye.
Bir kit bas.
Tamam koy.
Basın.
Tamam koy git hadi.
Gel gel.
Geldim geldim bas. Önüne çarpma sağa sola.
Okey. Abi bence önümüz boş da sağ sol dolu ya.
Direkt alana, direkt alana git. Direkt alana git kanka.
Hı?
Tuğba'nın oraya gitseydik bari.
Tamam dur gideceğiz abi. Dur buluşacağız şeyine.
Çünkü onun orası alanda.
Şeyine Tuğba'yla.
A şeyi de tepede gördüm de.
Aşağı indi sanki. Yok ağaç.
Ben de oraya gireceğim dur.
Kanki nerede tam olarak?
Ahmet abi.
Ağacın orada, ağacın orada, ağacın orada, ağacın orada.
Yo yo oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme Ahmet abi. Ahmet abi, Ahmet abi.
Heh. Kanka alana gideyim dedim.
Ağacın orada
Heh.
Sen onlar oradan, onlar oradan gitsin, sen sağdan arkal onları.
bak şurada.
En sağdan. Aynen aynen.
Kanka ama orası alan dışı.
Oradan direkt ileriye.
Orası alan dışında ya kanka.
Git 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 git.
Lan.
Tamam sen git onların arkasına doğru git.
Geldi, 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 geldi.
Aa.
Abi info vermişsiniz ki bir saattir birbirinizden konuşuyorsunuz ya.
Adam koşuyor oradan oğlum, gördün mü?
Kanki kimse bir yön bir şey demir ya.
Kanka yön nasıl?
Tuğba, Tuğba geliyor, yat bir yere.
Bilmiyorum ben. Ben karış.
Kanka kimse bir şey demedi ama ya. Yok senin için demiyorum.
Olur kanka ya, öyle şey. Hakkını helal et. Hakkını helal et. <laughs>
Yok
Neredeler acaba?
Benden çok yaşadın ha.
sıkıntı yok da baba. Adam görüyorsunuz niye info atmışsınız onu anlamadım ya.
Aha.
Bitir bitir bitir. Helal.
Ulan
Adam.
Hayır sonra
Tuğba
Adamsın.
zaten.